Burası İstanbul Havaalanı'nın yerine yapılan Millet Bahçesi'nin bir bölümü açılmış. Yani 3-4 bölümden oluşuyor. Yani üçte biri bitmiş diyebilirim. Buraya güzel binalar yapmışlar. Burada giriş alanı şöyle havuzlu falan. Burada kafeler falan varmış. Daha oraları geziyoruz. Evet. Burası da binaların dıştan görünüşü. Buraya büyük bir monitör yapmışlar. Bu da projenin ne durumda olduğunu gösteriyor. Burası Güney Külliye bölümünün girişi. Devasa bir kapı yapmışlar burada. Buradan park alanına gidiyoruz. Ya bunlar çok güzel böyle Hindistan ve Güney Asya'da çok var şu ağaç. Vazo görünümlü ağaçlar. Burada oturma yerleri.
Binalar tam bitmemiş. Bazıları son aşamasında. Bazı birkaç tane kafe açılmış. Burada Usta Eller Çarşısı diye bir alan düşün. Burada etkinlikler için bir köşe var. Burada küçük büfeler yapmışlar. Sanırım buraları akşamları açılıyor. Ama güzel, orijinal büyük etkinlik alanı var burada. Burada her hafta bir ilin birkaç günlük tanıtım günleri oluyormuş. Lezzetleri oluyormuş. Bugün Diyarbakır bitmiş. Birkaç gün sonra Tokat tanıtım günleri varmış. Oraya özgün ürünler veya tatları denemek mümkün oluyormuş. O oldukça büyük bir alan. İyi düzenlenmiş. Yeni Kapı'da yapılıyordu bu tür aktiviteler. Sanırım daha çok buraya kaydıracaklar zamanla. Burada daha büyük etkinlik alanları var.
Buraya küçük büfeler yerleştirmişler. Özellikle çevreye birçok manolya ekmişler. Çok hoşuma gitti. Bugün hafif bulutlu ve yağmur ihtimali olduğu için çok insan yok burada. Zaten yeni açılmış. Aslında üçte bir bitmiş diyebilirim. Üçte ikisi henüz hazırlık aşamasında ama İstanbul güzel, geniş bir park alanı sahip olmuş.